Nasıl mıyım? İyi değilim. Bu aralar fazlasıyla yorgunum. Bir oyunun içerisindeymişim gibiyim. Sanki herkes yaralarımı kanatmak için girmiş hayatıma. Öldürecesine canımı yakıyorlar. Tam son nefesimi verecek oluyorum. Yaşamama izin veriyorlar. Bir sonraki canımı yaksın diye. Nasıl mıyım? Ruhum bedenime birkaç beden büyük geliyor. Kendimle savaş içerisindeyim. Kızıyorum, öfkeleniyorum. Hatta kendimi cezalandırdım bile oluyor. Yemiyorum, içmiyorum, uykusuz kalıyorum. Ama bir türlü ölmeyi beceremiyorum. Biliyor musun? Her yerim kanıyor benim. Ellerimde kan izi. Ne çok kişiyi öldürmüşüm içimde. Sırf canımı yaktılar diye değil. Aslında ne çok insan varmış değersizleşen, kıymet bilmeyen, beni yalnızlığa iten. Bu yakarış içimde öldürdüklerime sizi hak etmediğim için öldürmedim. Siz beni hak etmediğiniz için vazgeçtim ben sizden. Nasıl mıyım? Yarım kalmış gibiyim. Biraz eksik, biraz yarım. Eksiklerim yarım. Bırakanlar da kaldı. Her giden benden bir şeyler götürdü. Artık eski gülüşlerim yok. Ya da o içten kahkahalarım. Yaşama sevincim kalmadı. Şu ufacık serçe yüreğime ben dünyalı sığdırırken hiç kimsenin yüreğine sığamamak ne acı. Ya sevgim fazla geldi taştı yüreklerden ya da sevgim yetersiz kaldı, bilemiyorum. Zararsızdım, masumca sevdim.
Ama onlar bunu hiçbir zaman anlamadı. Yaşanması gereken şeyler vardı belki de. Haklı olduğumu ne zaman mı anladım? Bana geri dönmek istediklerinde. Onlar görmüyordu ama ben duvardaki kan izlerini görüyordum. Hatırlıyordum canımı yaktıkları günleri. Ve ben gitmek isteyene asla gitme demedim. Yolun açık olsun dedim. Ama geri döndüğünde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Çünkü benim öldüklerim kendi kanıyla şu duvarda adıyla yazdı ve gizli. Üzerine bir çizik attım. Altında da imzam var. Son olarak mühürledim. Kapattım bu dosyayı. Artık izin vermiyorum canımın yanmasına. Çünkü artık eskisi gibi herkese değer vermiyorum. Güvenmiyorum kimselere. En çok güvendikleri yakarmış insanın canını. Sol yanımın yangını söndü. Buz tuttu kanayan kalbim. Gündüzleri güneşin ısısıyla eriyen, yumuşayan kar gibi yüreğim. Geceleri sertleşir ve buz tutar. Hoşça kalın.